Ne var ne yok kaldığı yerden devam ediyor. İkinci bölümde pozisyonlara gireceğiz dedik ve bütün karşılaşmalardaki detaylı şekilde hem görüntülü analiz yapacağız, takımların saha dizilişlerini vesaire, hem de yine hakem kararlarını konuşacağız dedik ama ne var ne yok programı hakemlerin de bir nevi sesi oluyor ve hakem camiasının da ciddi bir ilgisi var. Yoğun ilgisi, alakası olduğunu da söyleyelim. O zaman onlarla ilgili bir son dakika bilgisi de paylaşalım. Az önce yayında bahsettik. on dokuz tane hakem var şu anda Süper Lig'de hakem havuzunda bulunan sakat isimler vardı. dört isim sakattı. Onlarla ilgili bir gelişme var. Hakem havuzumuz yirmi üçe çıkacak gibi duruyor. Güzel haber geldi herhalde onlardan.
Evet evet güzel haber tabii ki. Ee, Halil Umut Meler Avrupa maçı öncesi sakatlanmıştı biliyorsunuz.
Evet.
Ee, Tugay Kaan Numalı, Hüseyin Göçek, Erkan Özdamar. Bu dört isim bu haftadan itibaren e, meşhur algoritma yapısının içine giriyorlar diyelim.
Yapay zekanın işi artacak.
Artık bundan sonra e, yapay zekanın seçeceği hakemlerden biri olacak. Muhtemelen bu haftadan itibaren görev almaya başlarlar. Onlara da hem geçmiş olsun diyelim hem de hoş geldin yeni sezona diyelim.
Evet. Evet. Geçmiş olsun.
Dört isme de başarılar dileyelim bundan sonraki maçlarda.
Bir kez daha dört hakemimize de geçmiş olsun diyelim. İnşallah güzel bir giriş yaparlar. Başarılı bir sezonu geride bırakır onlar da. Trabzonspor Ümraniyespor maçıyla başlıyoruz. Haftanın en çok konuşulan pozisyonlarından birisi ilk pozisyonumuz.
Evet.
Ümraniye penaltı bekliyor. Ee, Umut Nayir ile Denswil arasındaki bu pozisyonda ceza sahasına yapılan bir orta. İkili bir hava topu mücadelesi. Denswil'in buradaki müdahalesi futbolun olağan akışı içerisinde midir? Yoksa bu rakibi engellemeye yönelik bir müdahale midir? Ümraniyespor lehine bir penaltı kararı verilmeli mi? Yoksa hakemin verdiği karar, ki burada bir penaltı kararı çıkmadı, doğru mudur? Bu sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Çok konuşuldu ama Murat hocamız bize tabii ki daha detaylı şekilde yine aktaracak. Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet Burak Hocam, ben de size soruyorum.
Ben net söyleyeyim mi? Hiç uzatmayacağım.
Evet.
yüzde yüz penaltı.
yüzde yüz penaltı, evet.
Neden? Detaylandıralım, uzatalım biraz.
Hocam sağ elini ve dirseği uzatışı futbol içerisinde değil. Yani futbolun izin verdiği kurallar içerisinde değil. Net bir şekilde rakip bozucu, rakibi tamamen hava topuna çıkıp vurma çıkmış zaten ama daha yükselmesini ve vurmasını engelleyici yüzde yüz penaltı.
Şimdi şöyle daha detaylı şekilde kafalarda soru işareti kalmasın diye ben hep ne söylerseniz tersinden bir şeyler çıkarmaya çalışacağım, onu söyleyeyim. Adım adım ilk sıçrama anına doğru gidelim. Denswil'in ilk olarak havaya çıktığı ana. Şimdi gidelim birkaç kere, duralım burada. Öncelikle Denswil Umut'tan önce zıplıyor değil mi? Bu konuda hemfikiriz.
Doğru.
Umut zıpladıktan sonra, şimdi ben de ters görüşü söylüyorum. Ee, özür diliyorum. Denswil zıpladıktan sonra Umut Denswil'e doğru gidiyor. Aslında bir nevi topa doğru da gidiyor. Orada aslında Umut mu kola doğru gidip çarpıyor, yoksa o kol yaklaşmasın diye Umut'a doğru mu yöneliyor?
Şimdi bu pozisyonla ilgili şöyle söyleyelim. E, bence görüşümü söyleyeyim önce. Denswil'in dirseği direkt gidiyor Umut'a doğru. Hem topa yükselmesini engelliyor hem de yüzüne doğru bir teması var.
Son dakika gelişmesi geldi. Transfer dönemindeyiz. sekiz Eylül'de sona erecek transfer perdesi ve Beşiktaş bir transferi daha bitirdi. Siyah beyazlar Tayfur Bingöl'ü kadrosuna kattı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyla beş milyon Türk lirası karşılığında bir yılına kiralandı Tayfur Bingöl. Çok konuşuldu bu transfer döneminde. Beşiktaş kadrosuna dahil etmek istiyordu. Oyuncunun daha önce açıklamaları var. Hayalim bir gün Beşiktaş forması giymek diyen bir isimdi Tayfur. Ve bu transferde nihayete erdi. E, detayları da yine Aspor ekranında paylaşacağız. Tayfur nasıl?
Evet.
Beğendiğiniz bir oyuncu mudur?
Tabii Tayfur Bingöl çok eskiden ikincilikten beri izlediğimiz, beğendiğimiz bir futbolcu. Merdivenleri de böyle basamak basamak çıktı. Şimdi dört büyüklerden birine transfer olduğunu görüyoruz. İki kanatta da oynayabilecek, zaman zaman bek oynayabilecek, sıkışırsanız önde oynayabilecek. Bence yerli havuzu içerisinde alınacak oyunculardan bir tanesi de hayırlı olsun.
Şimdi Tayfur daha önce Göztepe'de de oynadı.
Evet.
Yine pek çok kulüpte, Alanyaspor'da yine zaten oynuyordu.
Alanyaspor'da.
Asıl bölgesi sizce en böyle değerlendirebileceği Beşiktaş'ın da güncel kadrosunu düşünürsek neresidir Tayfur için?
Şimdi şöyle, özellikle alt taraflarda oynarsa veya ne diyeyim T F F birinci Lig'de oynasa veya baş alt takımlarda oynasa kenarda değerlendirebilme ihtimaliniz var. Ama üste doğru arttıkça rekabetin arttığı noktalarda takımlarda biraz da geride konumlanır. Yani bek olarak, kanat bek olarak oynaması daha faydalı olur. Çünkü üst tarafta çok daha fazla atletizm istiyor biliyorsunuz Süper Lig.
Evet.
Çok yıpratıcı oyuncular var. Onlara göre biraz daha geride kalır ama çok değerli bir futbolcu. Hırslı, azimli, ee, dediğim gibi iki kanatta oynayabilen yetenekli bir futbolcu.
Şimdi hücum hattında çok yetenekli futbolcular var Beşiktaş'ta ama çoğunun özelliği, Cenk'i ayrı tutuyorum, hepsinin yabancı olması.
Evet.
E, bu kural gereği de Beşiktaş'ın savunma hattında özellikle zaten Valerien Ismael işte Necip'i stoper olarak kullanıyor mesela.
Evet.
Bu noktada bir radikal değişiklik bekliyor musunuz? Yani radikal derken geride kalan beş haftada çünkü Masuaku, Rozier, e, banko yazılan isimlerdi.
Hı hı.
Biraz daha ilerideki çeşitliliği arttırmak veya gücü arttırmak adına mesela Rozier veya Masuaku'dan birini e, Tayfur'la değiştirebilir mi?
Ya şöyle versatil oyuncular, çok yönlü oyuncular biliyorsunuz günümüzde çok değerli. Tayfur'u dört mevkide en az kullanabilirsiniz. Dolayısıyla zaman zaman bu rotasyonları yapabilirsiniz. Tıpkı Trabzonspor'un Dorukhan'ı kullandığı gibi. Buraya baktığınızda da yani şu an Masuaku ve Rozier, özellikle Masuaku son maçlarda çok iyi gidiyor. Rozier zaten belli bir çizgisi var. Öte tarafta N'Koudou ilk beş haftanın en formlu ismi.
Evet.
Aynı şey Muleka, onları <laughs> kesemezsiniz de.
Kesemez.
Yani ama ileride biraz form düşüklüğü olduğunda en azından Tayfun onlar için bir backup olacaktır. Neresinden bakarsanız bakın yerli rotasyonu manasında çok değerli bir transfer.
Ön libero'da kullanılabilir mi Tayfur?
Bence kullanılamaz.
Yani merkez zaten çok kalabalık gerçi ama sadece şey fikir jimnastiği yapıyoruz yani.
Evet. Kullanılamaz. Ya şimdi şöyle hani
Yer açabilmek adına oyuncuya nerede değerlendirilebilir ekstra?
şöyle yani bazı bu tip oyuncuları ön libero'da oynama gibi durumları olabiliyor. Mesela Bülent Bölükbaşı vardı. Bülent abi çok da selam olsun.
Evet.
Şerif Tiraspol'da şunu Stefan Thomas'ın yardımcısı. Biliyorsun ön libero oynadı. Sağ kanat, sol kanat, sağ açık, sol açık, on numara. <laughs> Bu tip oyuncular evet devşirilebilir.
Tam joker.
Ama tabii Tayfur Bingöl'ün biraz düşüncesi nasıl bilmiyorum. Ama savunma karakteri de olduğu için ancak şu an çok e, ne diyeyim Beşiktaş'ta en azından böyle değerlendirilmez diye düşünüyorum.
Evet. Hocam siz Tayfur'u nasıl buluyorsunuz transferini?
Yani şöyle, aynı Burak Hoca'nın dediği gibi tam bir e, takım kadrosunu genişletmek için ideal alternatiflerden biri.
Çok konuşuluyordu.
Pek çok mevkide oynayabiliyor. Daha önemlisi işte ilerleyen haftalarda Jose, e, hem sol kanatta hem sağ kanatta ikinci bir alternatif direkt söyleyebiliyor muyduk? Birebir eşleştirme adına söyleyemiyorduk.
Hele yerli
Bu açıdan hele yerli bir de çok daha kıymetli hale geliyor. Son dakika transfer olarak çok verimli bir transfer hamlesi.
Evet. sekiz Eylül'de transfer dönemi sona erecek dedik ve hakikaten bu e, hareketli saatlerde bizi bekliyor. Aspor ekranından ve Aspor Radyo ortak yayınındayız aynı zamanda. Ayrılmamanızı tavsiye ediyoruz. Bir üzücü bir haber var ama çok şükür bir sıkıntı yok. Trabzonspor'un yeni transferi Lahtimi de antrenman çıkışı bir trafik kazası geçirmiş ama sağlık durumu iyi, bir sıkıntı yok. Tabii ki böyle bir kaza yaşaması üzücü ama oyuncunun sağlığının iyi olması bizi sevindiren haber oldu. Geçmiş olsun diyelim hem yeni transfer Lahtimi'ye hem de Trabzonspor camiasına. Biz yine e, pozisyonları konuşmaya devam edelim. E, ikiniz de bu pozisyon için penaltı diyorsunuz.
net penaltı.
Burada şunu hatırlatalım. Yani pek çok tartışması oldu bu, bu pozisyonun, bu tarz pozisyonların e, pek çok programda, pek çok görüşte. Aslında burada şunu unutmamak lazım. Hani hiçbir pozisyon birbirine benzemez derler ya. Ama bunlarda referans alacağımız nokta ne? Bu tarz hava topu mücadelelerinde. O noktaları herkes izlerken maçlarda dikkat ederse çok e, pozisyon değerlendirme anlamında daha sağlıklı bir sonuca ulaşır. Birincisi, elleri futbolcular.
O konuya az sonra yapalım mı?
Tabii, tabii.
Niye diyeceğiz çünkü?
Alper Hocam var yoksa?
E, yok hayır e, ondan değil.
<laughs>
E, Abdülkerim Bardakçı'nın da gördüğü ikinci sarı kart var.
Peki, tamam.
Onunla birlikte bunu, onu hepsini bir araya getirelim.
Tabii.
Bu sezon olanları elimizdeki görüntüler çerçevesinde topladıklarımızı. Biraz sonra burada kriter ne? Neye göre kart veriliyor, neye göre verilmiyor? Onu masaya yatıralım. İkinci pozisyonla devam edeceğiz. Bakasetas'ın bir şutu vardı burada. Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür'le birlikte kısa paslarla, verkaçlarla geldiler ceza sahasına. E, hücumun gelişimi açısından Abdülkadir Ömür'ün dikine gitme özelliğini burada gösterdiğini görüyoruz herhalde. Burak Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz? Şut tercihi doğru mu?
Kesinlikle.
Pas verilebilir mi? Değerlendirmesini alalım.
Tabii şimdi Bakasetas'ın şut tehdidi çok yüksek bir oyuncu. Bir de çalımını atıp önünü boşalttığı için tam ayağına otursa kalecinin o hafif solundan gol olabilecek bir pozisyon. He, şimdi dönüp topun dibine girip arka tarafa aşırabilir mi? Şu an Bakın oyuncunun bakış yönünde orasını biz görebiliyoruz ama o sıkışık trafikte oyuncu onu göremeyebilir. Ters tarafı göremeyebilir. Çalımını da yapıyor. Önünü boşaltıyor. Tam oturtabilse ayağını çok daha etkili bir şut olabilir.